Ben kırk senedir canım ortada, kellem ortada, öldürülmek isteniyorum kiralık katiller tarafından. Kim bu ülkede halkına zulüm yaparsa hesabını verecektir.
Yeraltı dünyasının en namlı kabadayılarından biriydi Dündar Kılıç. altmış dört yıllık ömrünün yirmi bir senesini cezaevinde geçirdi, büyük işkenceler gördü. Her şeye rağmen devleti, derin güçleri arkasına almadan bu alemde yer almayı başardı. Kemal Sunal ve Yılmaz Güney filmlerinin perde gerisindeki finansörüydü. Dündar Kılıç klasik bir kabadayı değildi. Çok okuyan, okuyup yazanları da seven bir isimdi. İşte bu yüzden cenazesinde Yaşar Kemal gibi dev isimler vardı. O günahıyla sevabıyla defalarca saldırıya uğrayıp eceliyle ölen son kabadayıydı.
Kahpe ölüm nereden gelirse gelsin, bizi bir nokta kadar korkutmaz ve ürkütmez.
Kendi anlatımına göre ailesi Erzurum kökenliydi. bin sekiz yüzlü yıllarda Trabzon'a göç etmişlerdi. bin dokuz yüz otuz beşte Sürmene'nin Baştımar köyünde doğdu. yedi yaşına geldiğinde anne babası ve kardeşi Yahya ile birlikte Ankara'ya göç ettiler. Dönemin en belalı semtlerinden biri olarak kabul edilen Hacettepe'nin Hamamönü mahallesine yerleştiler. Babası İshak Kılıç bir fırın açtı. Burada aile büyüdü. Üçü kız, altı kardeş oldular. İlkokulu bitiren Dündar Kılıç, ortaokuldan sonra okulu bıraktı. Mahalle kültürüyle büyümüştü. Hayali bir gün orada özendiği bazı abileri gibi racon kesen bir kabadayı olmaktı. Daha küçük yaşlarda bıçak taşımaya başladı. Birçok defa kavga etti. on yedi yaşındayken semtin belalısı boksör Erci'yi oyunlarına karışıp arkadaşlarını dövdüğü için bıçakladı. bin dokuz yüz elli ikide altı ay yirmi günlük ilk mahkumiyetini böyle aldı. Cezaevinde çocuk yaştaki tutuklulara yapılan işkenceleri, zorbalıkları gördü. Kabadayı Mehmet gibi kişilerle tanıştı. Çıktıktan sonra onların mekanlarında takılmaya başladı. Birçok defa silah bulundurma ve adam yaralamaktan içeri girip çıktı Dündar Kılıç. bin dokuz yüz altmış ikide ömrü boyunca peşini bırakmayan, ne kadar inkar etse de hep onunla anılan bir cinayet işlendi. Ankara'nın namlı kabadayılarından Kürt Cemali lakaplı Cemali Coşan, askerlik iznindeyken Kabadayı Mehmet'in Hergele Meydanı'ndaki kumarhanesine gitti. Bazı iddialara göre önceden tuzak kurulmuştu. Gecenin ilerleyen saatlerinde ışıklar kesildi, Kürt Cemali bıçak, silah ve demir çubukla öldürüldü. Olayla ilgili çok farklı hikayeler anlatıldı. Kürt Cemali'yi üç kişinin öldürdüğü söylendi. Dündar Kılıç senelerce bu olayı inkar etti ve Cemali'yi sevdiğini, onu öldürmediğini iddia etti. Kabadayı Mehmet'i işaret etti. Cinayeti üzerine yıkmak istediklerini belirtti.
Dündar Kılıç cinayet yüzünden girdiği cezaevinde Kürt Cemali'nin akrabaları tarafından hastanelik edilinceye kadar dövüldü.
Ve düşmanlarımızın akrabaları işte olağanüstü dönemlerde bir yerlere gelirler.
Bir defasında da kendisini öldürmeye çalışan Yozgatlı Şahin'i bıçakladı. Dündar Kılıç meşru müdafaa gerekçesiyle Kürt Cemali cinayetinden beraat etti. Yozgatlı Şahin'i yaralamaktansa üç yıl ceza aldı. Ancak bin dokuz yüz altmış üç affıyla hem o hem de Kabadayı Mehmet tahliye oldu. Tuzağa çekilip öldürülen Kürt Cemali'nin hikayesi kulaktan kulağa yayılıp bir efsaneye dönüştü. Haldun Taner, Keşanlı Ali Destanı'nda aslında Kürt Cemali'yi anlatıyordu. Ondan esinlenmişti. Nuri Sesigüzel'in Ankaralı Kürt Cemali'ye Ağıt adlı türküsü ise olayın tuzu biberi oldu. Dündar Kılıç yıllar sonra anılarında bu olayı anlatıp Nuri Sesigüzel'in ağıdını dinleyen silahlanıp beni öldürmeye geliyordu diyecekti. Kılıç bu yüzden yedi defa saldırıya uğradı. Ankara'da can güvenliği yoktu. Sonunda İstanbul'a göç etti. Kürt Cemali'nin ailesi de en çok Kabadayı Mehmet'i suçluyordu. Zaten çok geçmeden Cemali'nin yeğeni Nuri Coşan, Kabadayı Mehmet'i öldürüp amcasının intikamını aldı. Hasköy'e yerleşen Dündar Kılıç, cezaevinden tanıdığı Kürt İdris'le birlikte Beyoğlu'nda bir kumarhane açtı. Oflu Hasan gibi kabadayıların dostluğunu kazandı. Kürt Cemali cinayeti nedeniyle Kürtlerin tepkisini çeken ve Ankara'yı bu yüzden terk eden Dündar Kılıç, şimdi İstanbul'da bir başka Kürt kabadayı İdris Özbir'le dost olup yeni bir sayfa açıyordu. Herkes bir Laz-Kürt mafyası çatışması beklerken onlar hem dost hem de ortak oldu. Bunun en büyük nedeni ise ikisinin de bölgecilik yapmamasıydı.
Kabadayı denen insanlar var. Bunlar kumarhaneciliğin dışında hiçbir kötü faaliyet göstermediler.
Dündar Kılıç İstanbul'a geldiğinde mega kentin neredeyse tüm önemli noktaları dönemin kabadayıları tarafından paylaştırılmıştı. Bu kurtlar sofrasında kendine bir yer bulmak zorundaydı. Çok geçmeden hedef olmaya başladı. bin dokuz yüz altmış dört ve bin dokuz yüz altmış yedi yılları arasında üç defa silahlı saldırıya uğradı. Birinde ağır yaralandı ama kurtulmayı başardı. Akciğerine saplanan kurşun bir efsaneye dönüştü. Tarlabaşı'ndaki saldırıda ise ilk defa elini kana buladı. Bir kişiyi öldüren Dündar Kılıç yine cezaevine girdi. Ancak kısa sürede beraat edip tahliye oldu. Bu olaylar ününe ün kattı. Kürt İdris ve Dündar Kılıç açtıkları kulüpler sayesinde ünlü isimlerle de arkadaş oldu. Yılmaz Güney kulübüne gittiği Kürt İdris'le tanıştı. O da Güney'i dostu Dündar Kılıç'la tanıştırdı. Bu arkadaşlık Yılmaz Güney'in filmlerine de yansıdı. Kabadayıları yeraltı dünyasını işlediği birçok filminde iddiaya göre bu iki kabadayının hayatından kesitler vardı.
Bir iddiaya göre de Yılmaz Güney'in cezaevine girdiği yıllarda filmlerinin çekilmesine yardım eden Dündar Kılıç'tı. Onların yeraltı dünyasında yaptıkları Yılmaz Güney'i, Yılmaz Güney'in sinemada yaptıkları ise bu iki kabadayıyı etkiliyordu. Hatta Dündar Kılıç beraber çekildikleri bir fotoğrafın altına kendi el yazısıyla "Yılmaz Güney kardeşim, bütün mücadelemiz zavallılar için olacaktır" diye yazmıştı.
Hiç kimsenin adı beni korkutmaz oğlum. Biz kellesi kopmuş çok padişah gördük.
Dündar Kılıç yargılandığı bir davadan beraat ettikten dakikalar sonra adliyede saldırıya uğradı. Piç Hüseyin'in adamı pusu kurmuştu ancak vurulan yine onlar oldu. Kılıç yine yara almadan kurtuldu. Ölüm hep peşindeydi. Ocak bin dokuz yüz altmış yedide Beyoğlu'nda sinemada tekrar saldırıya uğradı. Sonuç bu sefer de değişmedi, yine kurtuldu.
Bu insanların temeldeki amacı İstanbul'u ellerine geçirmekti.
Bu saldırılar Dündar Kılıç efsanesini adeta büyütüyordu. Sadece isim yapmıyor, işleri de giderek açılıyordu. Kumarhanelerden sonra inşaat işine girdi. Trakya'da maden işletmeciliği yaptı.
Kömür ocaklarımız var, bir boya fabrikamız var.
Yeraltı dünyasında giderek büyüyen bu namının sloganı ise "Hata yapmam, özür dilemem" sözüydü.
Hangi kabadayı nerede devletin kasalarına elini uzatmış?
Dündar Kılıç sık sık cezaevine girip çıkıyordu. bin dokuz yüz altmış dokuz ve bin dokuz yüz yetmiş bir seneleri arasında dokuz kere hapse düştü. Bazı çocuklarının doğumunu bile göremedi ancak cezaevinde kurdukları ilişkiler sayesinde orayı çoğu zaman otel gibi kullanıyordu. Gece çıkıp sabah geri dönüyordu. Bu durum on iki Mart darbesine kadar devam etti. Askeri yönetim başa gelince yeraltı dünyası içinde işler değişti. Dündar Kılıç silah yakalatınca kendisini sıkı yönetim yargıçlarının önünde buldu. Kartal Maltepe Askeri Cezaevinde devrimci mahkumlarla birlikte yattı. Davutpaşa, Altındağ ve Sağmalcılar gibi çok sayıda cezaevini gezdi. Dündar Kılıç bin dokuz yüz yetmiş üçte yapılan Babalar Operasyonu'ndan kurduğu ilişkiler sayesinde pek zarar görmedi. Bunun acısı on iki Eylül darbesinden sonra çıkarılacaktı.
Mafya teşkilatları daha evvelden uyarılırlar ve kaçması gerekenler kaçar, kalması gerekenler kalır.
Pek bilinmez ama Dündar Kılıç, Yeşilçam'ın perde gerisindeki ünlü yapımcılarından da biriydi. Resmi olarak Almanya'da yaşayan kardeşi Yahya Kılıç'ın başında olduğu Cem filmi kurdu. Cüneyt Arkın'ın Çaresizler filmi ilk yapımlarıydı. Bir iddiaya göre Ertem Eğilmez'in şirketine bağlı olan ve başkasıyla film yapamayan Kemal Sunal'ı özgür bırakan da Dündar Kılıç'tı. O saatten sonra Sunal'ı ünlü yönetmen Natuk Baytan'a emanet etti. Bir yandan şirketine Ferdi Tayfur, Cüneyt Arkın filmleri çeken Natuk Baytan, Hanzo filminden sonra önceliği Kemal Sunal'a verdi. Aralarında Sahte Kabadayı, Sakar Şakir, Avana Kapti, Korkusuz Korkak, Yedi Bela Hüsnü, Üçkağıtçı gibi filmlerin de olduğu hafızalara kazınan yirmi bir Kemal Sunal filmini Dündar Kılıç finanse etti. Yaklaşık yarım asırdır milyonları güldüren o yapımların arkasında bir zamanlar İstanbul'u titreten bir kabadayının olduğunu senelerce çoğu kişi bilmiyordu.
Üstelik ironik ama Marlon Brando'nun ünlü Baba filminin Türkiye'deki dağıtımcısı da Dündar Kılıç'tı.
Mafyanın mecliste milletvekilleri olur, bakanları olur, polis müdürleri olur. Her kesimden
Dündar Kılıç'ın özel yaşamı diğer kabadayılar gibi renkliydi. Hayatına birçok kadın girdi. Ayten Tekalp, Ümit Alpçer ve Ayşe Söylemezoğlu'ndan altı çocuk sahibi oldu. bin dokuz yüz seksen darbesi sonrası artık diken üstündeydiler. Birkaç defa Kürt İdris'le birlikte gözaltına alındı. Ancak birkaç ay sonra serbest bırakıldılar. Bunu sağlayan kurdukları ilişkiler, dağıttıkları paralar ve devlet içerisindeki adamlarının yetkilerini kullanmasıydı. bin dokuz yüz seksen dörtte işler değişti. MİT Kaçakçılık Şube'nin başındaki Mehmet Eymür, medyatik bir operasyona hazırlanıyordu. Genelkurmay'ın oluruyla yeni bir babalar operasyonu başlattı. Behçet Cantürk, Dündar Kılıç ve Abuzer Uğurlu gibi isimleri gözaltına aldı. Suçlamalar arasında silah kaçakçılığı ve uyuşturucu ticareti de vardı. Dündar Kılıç gözleri bağlanıp Ankara Gölbaşı'na götürüldü.
içip geliyorlardı saat birden ikiden sonra. O zaman korkunç işkenceler yapıyorlardı.
Sorgular günlerce sürdü. Dündar Kılıç seneler sonra verdiği röportajda ağır işkenceler gördüğünü söyledi.
Neler yapmadılar ki? Ceyran verdiler, lastik tekerlerine koydular, beni buzlu küvede attılar. Ve dişlerim birbirine çarparak dört beş tane dişim kırıldı.
İşkenceler altında geçen uzun ve karanlık günlerin ardından Dündar Kılıç, Mayıs bin dokuz yüz seksen dörtte Mamak Askeri Cezaevine nakledildi. Hakkında yedi davadan yedi kez idam isteniyordu. Yeraltı dünyasının abisi artık siyasi mahkumlar gibi idamı bekliyordu.
Onlar devletin hazinelerini paylaşma yarışına girerken bizi de arada kurban etmek istediler. Olay bu.
Dündar Kılıç bir süre sonra o dönem büyük işkencelerin yapıldığı on iki Eylül'ün en kötü zindanı olarak nam salan Diyarbakır cezaevine götürüldü. Koğuş arkadaşları arasında Behçet Cantürk de vardı. Bu iki baba orada eski düşmanlıkları unutup dost oldu.
Bana kişisel olarak karşıma çıkıp bir kötülük yapmadılar. Devletin gücüyle yaptılar. Devletin gücüyle yapmak istediler.
Dündar Kılıç bin dokuz yüz seksen dokuzda göz kanserine yakalandı. Cezaevinden İstanbul'daki bir hastaneye sevk edildi. dört yıl on bir ay tutuklu bulunduğu davadansa delil yetersizliği nedeniyle beraat etti.
yirmi sekiz defa yurt dışıma çıktım diye ifademi alıyorlar. Hayatımda bir defa yurt dışına çıkmadım.
Babalar yıllar sonra cezaevinden çıktıklarında birçok şey değişmişti. Artık simidin, kokorecin bile mafyası vardı. Siyah takım elbiseli, paltolu, tesbihli, Yeşilçam filmleri karakterlerine benzeyen gerçek kabadayıların dönemi geride kalmıştı. Onlar yokken oluşan boşluğu, derin güçlerin desteklediği ülkücü mafyalar doldurmaya çalışıyordu. Yıldızının hiç barışmadığı Çakıcı da giderek güçlenen o isimlerden biriydi.
Ve kimler devlet bankalarını soymuşsa mafya bunlardır.
Dündar Kılıç, bozulan ilişkilerini, kötü giden ekonomik durumunu iyileştirmek için çalışırken hiç hoşlanmadığı bir haber aldı. Çakıcı ile kızı Uğur birlikteydi. Mayıs bin dokuz yüz doksan bir'de ise evlendiler. Sağlık sorunları da yaşayan Dündar Kılıç'a rahat yoktu. Semra Özal ve kızı Uğur Çakıcı'nın da adının karıştığı Civangate skandalı nedeniyle yine belayı kapısında buldu. Emlak Bankası eski Genel Müdürü Engin Civan'ın vurulmasıyla ilgili gözaltına alındı ancak suçsuz olduğu anlaşılınca serbest bırakıldı. Karşısındaki en büyük tehlike yine damadı Çakıcı'ydı. Bir süre sonra Çakıcı ile kızı şiddetli geçimsizlik nedeniyle boşandı. Çok geçmeden de Uğur Kılıç Uludağ'da öldürüldü. Dündar Kılıç kızının cenaze namazına katılmadı. Kızının toprağa verilmesini uzaktan izledi. Cenazeden sonra verdiği röportajda "Karanlıkta koşanlar elbet bir gün düşmeye mahkumdur" sözü her şeyi özetliyordu.
Devletin kılıcını masum insanların boynunda kim gezdirmişse akıbetleri karanlıktır.
Diğer birçok kabadayının aksine sık sık televizyon programlarına çıkan ve açıklamalarda bulunan Dündar Kılıç, Susurluk kazası sonrası meclis komisyonuna da ifade verdi. Bildiklerini anlattı. Özellikle doksanlı yıllarda palazlanan devlet içerisindeki çetelere dikkat çekti.
Devlet bankaları soyuluyor. Kimler tarafından soyuluyor? Kabadayılar tarafından mı soyuluyor? Hayır. Mafya tarafından.
Ömrü boyunca hep bıçak sırtı bir yaşamı olan, hep düşmanlarının namlusunun ucunda bir hayat süren Dündar Kılıç, bin dokuz yüz doksan dokuzda hikayesinin sonuna geldi. on Ağustos'ta İstanbul'da üst solunum yetmezliği nedeniyle altmış dört yaşında hayatını kaybetti. Onlarca defa saldırıya uğrayıp eceliyle ölen son kabadayıydı.
Ben kırk senedir canım ortada, kellem ortada, öldürülmek isteniyorum kiralık katiller tarafından. Benim kendi arabamda zırhlı bir cam yok.
Dündar Kılıç'ın cenaze namazı Şişli Camii'nde kılındı. O gün yüzlerce kişi abiye son görev için oradaydı. Onlar arasında usta yazar Yaşar Kemal, oyuncu Zeki Alasya, Nuri Sesigüzel, dostu Kürt İdris, Necdet Ulucan, Alaaddin Saral, Sedat Şahin de vardı. Taziyeleri eşi ve çocukları kabul etti. Dündar Kılıç, Baba filmini anımsatan bir cenaze töreninin ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Kahpe ölüm nereden gelirse gelsin, bizi bir nokta kadar korkutmaz ve ürkütmez.
Yeraltı dünyası ve kabadayılar özenilecek, ballandıra ballandıra anlatılacak bir konu değil. Ancak burada Dündar Kılıç'a hakkını teslim etmek gerekiyor. Çünkü farklı bir profil çiziyordu. Mafya sözüne karşıydı. Kendisini hümanist, garibana dokunmayan bir kabadayı olarak görüyordu ve çok okuyan bir insandı. beş bin kitaplık bir kütüphane kurmuştu ve kendi anlatımına göre bu kitapların yaklaşık yarısını okumuştu.
Zamanı varsa bir insanın okuması gerekir. Okumak insanı bir nevi yenilemek ufku açıyor insanda.
Yüzlerce öğrenci okuttu. Girdiği cezaevlerindeki garibanları ve özellikle çocuk mahkumları hep rahat ettirdi. Kurtlar Vadisi'nin efsane karakteri Laz Ziya, onun yaşamının ekrana yansımasıydı.
Her yerden gelen bütün paraların çocuklarıma yetecek kadarını ayırırım, gerisini dağıtırım.
Dündar Kılıç, altmış dört yıllık ömrünün nezarethane günleri dahil yaklaşık yirmi üç senesini cezaevlerinde geçirdi. otuz sekiz defa tutuklandı, on beş hapishane gezdi. on iki Eylül'de birçok insanın kaldıramayacağı işkenceler gördü. Gün saydığı koğuşlarda aydınlarla, yazarlarla dost oldu. Siyasi tutuklularla eşit şartlarda aynı ekmeği bölüştü. Bu yüzden bir dönem solcu baba olarak anıldı. Tüm bu çektiklerine karşı bir yeraltı dünyası figürü olarak tabii nice günaha, olaya da ortak oldu. Son nefesini bir düşman kurşunuyla vermeyecek kadar da şanslı bir kabadayıydı. Kurşunların gölgesinde geçen bu zorlu yaşamına rağmen eceliyle yatağında ölen nadir kabadayılardan biri olmayı başardı. Geride ise sadece filmlere konu olacak bir hayat hikayesi değil, iddiaya göre yüz milyon dolarlık büyük bir servet de bıraktı.
Ben kırk senedir canım ortada, kellem ortada, öldürülmek isteniyorum kiralık katiller tarafından. Kim bu ülkede halkına zulüm yaparsa hesabını verecektir. Sokak aralarında da verir. Hatta hesaplarını kullara vermeseler bile ilahi adalete verecekler.
Bize destek olmak ve daha fazlası için lütfen videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.